Bugün burada Türkiye'nin Türkiye'nin üretim üssü, ihracatın lokomotifi Gaziantep, e, Gaziantep'in önümüzdeki yirmi yılını şekillendirecek olan insan kaynağı stratejisini sahneye koyuyoruz.
Ve teknik eğitim yalnızca bireylerin istihdamına katkı sunan bir alan olmaktan çıkmış, ekonomik üretkenliği, teknolojik uyumu ve sektörel rekabet gücünü belirleyen kritik bir unsur haline gelmiştir. Bu bağlamda Gaziantep Üniversitesi Meslek Yüksekokulları, üniversitemizin iş dünyasıyla kurduğu yapısal ilişkinin en dinamik bileşenlerinden biridir.
İnanın karamsarlığa kapılan gelip bugün burayı görmesi lazım. Çünkü biz iş hayatında yer alan insanlar olarak gelecekte ne yapacağız? Rekabetçi ortam içerisinde, gelişen teknoloji içerisinde biz nasıl makinalarımızı çalıştıracağımız, çalıştırmamız gerekir diyor düşünürken bugün burası bana daha farklı bir e, havayı bana yaşattı açıkçası.
Aranan eleman olmazsanız, aranan eleman olmazsanız almış olduğumuz eğitim bir noktada kalıyor. Sıradanlaşıyoruz. En büyük tehlike sıradanlaşma ve bunu kanıksama. Gençler yırtıcı olmak durumunda. Özellikle mesleki alanda yırtıcı olacak.
Şimdi şunu söyleyeyim size, size sevgili gençler. İş verilmez, iş alınır. Cep telefonunda bir köşede oturduğumuz yerde saatim dolsun da ben gideyim, ne olursa olsun la bu işler yürümüyor. Kendimizden katacağız. Katacağız, katacağız.
Sevişler Sağlık Ürünlerinde İnsan Kaynakları Müdürüyüm. Kariyer zirvesine hani katıldığımız için gerçekten çok mutluyuz. Gençlerimize iş imkanı da sağlıyoruz bu arada firma olarak.
Yani bence çok yararlı bir şey oldu.
Eee, çünkü gidip de kendimiz bence hiçbir öğrenci gidip de bu kadar firmaya başvuru yapamaz. Özellikle yapmaz diye düşünüyorum.
Fuarın faydalı olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle e, iki yıllık meslek yüksekokullarından mezun olan arkadaşlarımız sektöre adım atması yönünde faydalı olduğunu ben düşünüyorum açıkçası.
Burada biz firma olarak e, genç nesil öğrencileri doğrudan buradan iletişim halinde olabiliyoruz. Bizlerin beklentileri neler, onların beklentileri neler? Bu konularda konuşup sohbet edip kendileri firmamıza hazırlayıp e, istihdam yaratmak için bir söyleşi gibi kendi aramızda bir e, küçük bir muhabbetimiz oluyor.
Çok geniş kapsamlı, profesyonelce yapılmış program. Yani birçok sektörü bir arada toparlamışlar. Bence çok başarılı.
Fuar şu anda çok iyi. Öğrenci arkadaşların e, yoğunluğu, talebi şu anda çok iyi durumda. Zeki Mensucat olarak bizler zaten e, hani öğrenci arkadaşlarımıza destek olmaya çalışıyoruz. Birçok firmamız e, deneyim istiyor öğrenci arkadaşlardan. Biz bu konuda öğrenci arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.